Bir kardeşimiz İslam'da şeyhe intisab etme var mı? ve şeyhe rabıta şeytan yardım etme şık oluyor mu? Biz putları bize Allah'a yaklaşsın diye aracı kabul ediyoruz diyenler gibi olmaz mıyız? Bu tarikat hakkında bilgi verirseniz memnun olurum. Allah bizleri doğru yoldan ayırmaz. Şimdi bir çok kısa bir bilgi vereceğim. İbn-i Abid'in Rattı Muhtar isimli eserinde, Farzayn ilimler bahsinde meseleleri izah ederken şeriat, tarikat ve hakikat kavramlarını tarif eder ve orada bir cümle söyler. Bu üç şeyden murat kuldan beklenen kulluk vazifesinin emredildiği gibi yapılmaz. Demek ki hepimize düşen bu isimler farklı da olsa tek bir şey var. Allah-u Teala'nın bizden istediği kulluk vazifesini hakkıyla yapmamız. Şimdi bir mürşide, şeyhe intisap. Bir defa allah kitabında açıktır. Sadıklarla beraber olunuz, diyor. Sadıklarla beraber olmak, yani fiziki beraberlik olabileceği gibi, yani aynı mecliste oturma olabileceği gibi, o sadıkların hallerine bağlanmak da olabilir. Burada inceli şudur. İntisap, inabe dediğimiz olay, bazı zikirleri yapmadan mutlak nezir gidip Farz edelim ki bir kimseye kurban kesmek. Yani herhangi bir kurban bayramında değil de onun dışında bir kurban kesmek vacip değildir. Ancak şöyle bir iş olursa ben şöyle bir kurban keseyim dese yani mutlak nezir yapsa veya şartlı nezir yapsa o nezir yerine geldiği zaman kurban kesmesi vacip olur. Şimdi bir kimse derse ki, bir şeye inabe yapar, ben günde bin defa kelime-i tevhid getireceğim derse ve bunu nerede derse, bu zikir bir ibadet olduğu için, o kimse 999 kere getirse, bir kere getirmese, Allah o birinin hesabını sorar. Çünkü kendi nefsine vacip olmuştur. Geldi, üst söz vermiş. Onun için Müslümanlar inabeye dikkat etmeliler, bu noktaya dikkat etmeliler. Rabıtanın özelliği şudur. Dikkat edin, resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tevekkülü merte davet etmiştir Müslümanlar. Devamlı kendinizi ölmüş farz edin ve mezarda farz edin. Ve o ölümü düşünün diye sürekli Müslümanları teşvik etmiştir. Bu da aslında hesap günüyle bir rabıta kurmak. Onun için bugün bütün kardeşlerime ben bunu tavsiye ediyorum. Hakikaten rabıta kurun. Hesap günüyle bir rabıta kurun. Her an ecelin gelebileceğini düşünün ve kendinizi her an hesaba çekin. İnsan, insan için en zor şey kendi nefsine hesaba çekmesidir. Çünkü nefis daima insana birçok tuzaklar var. Onun için önce hepimiz kendimiz inşallah bu noktaya gayret edelim. Evet. Şimdi şeyhin özelliği, şeyh aslında ihtiyar manasındadır. Yani birçok tecrübe kazanmıştır. Eğer şeriatı gayet iyi biliyor ve insanları o noktada cihada hazırlıyorsa, yani nefsin heva ve heveslerini bir tarafa bırakıp Allah yolunda savaşa hazırlıyorsa, hakikaten o kimse müşk. Allah bu yolunda cihada hazırlamıyorsa müşrik değil. Onun için bu noktaya hassasiyete dikkat edin. Eğer tağutlu rejimleri reddedip Müslümanları onlara karşı cihada hazırlıyorsa müşrik Hazırlamıyorsan müşrik değil. Ona dikkat edin. Biz Türkler bizi Allah'a yaklaştırsın diye aracı kabul edin diyenler gibi olmaz mı? Hayır, olmaz. Oradaki mana başka, buradaki mana başkadır. Şimdi bilmiyorsanız ikili elinden sorunuz diyor Allah-u Teala. Şimdi buradaki mana nedir? Doğrudan doğruya. Allah-u Teala bize bir şey hamlediyor. Bilmediğimiz konuda ilim elde ederek amel etmemiz. Eğer bilmiyorsanız ikili elinden sorun, öğrenin, öyle amel edin diyor. Şimdi buradaki tahrikle e, müşriklerin biz kutlara bizi Allah'a yaklaştırsın diye ibadet ediyoruz şeyindeki e, hüküm farklı şeylerdir. Birisinin hedefi doğrudan Allah'ın rızasıdır. O noktada mürşitten istediği rehberlik Bana rehberlik etti yani Allah'ın razı olacağı şeyler bana söyler. Şimdi sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip devamlı sahibi onu soruyordur. Ya Resulallah bana öyle bir söz söyle ki diyordu, senden başka, senden sonra hiç kimseye sorma ihtiyacı hissetmeyin. Sahabenin sualiydi bu. Yani böyle bir çok sualler söyledi sahabe. Yani bugün şeyh dediğimiz olay da budur. Yani insanları hesap gününe hazırlıyorsa, tuğyana karşı mücadele hazırlıyorsa ve heva ve hevesleri bir kenara bırakmayı sağlıyorsa yani İslam'ın temel hedeflerini gerçekleştirmede rehberlik ediyorsa mürşittir. Rehberlik etmiyorsa mürşit değildir. Ancak bizim tarif ettiğimiz mürşit sayısı çok azaldı. Demek ki ölen mürşitlerin de yetişmesi lazım. Onun için de ilim gene şu. Bugün maalesef yani tasavvuf davasını istismar edip insanları cehennemin yoluna sokan yüzlerce insan var. Şimdi Müslümanlar da onlara bakıyorlar bu tasavvuf etmeli hemen diyorlar. Halbuki bu yanlış bir iş. Şimdi bize bakıp ve ve Şimdi sahabe ve resmekten ve İslam'ın karalamalarına benzer. sahabe-i kiramın o cihat şuuru, o Allah'ın dini için gayret şuuruyla bizimki bir mi? Şimdi bizi gösterseler ters olacak. Onun için yani kıyas burada şey değil ama bir kimse derse ki şeyhim beni kurtarır. i̇şte o zaman bu dediği noktaya gelir. Çünkü Resul-i ve sellem aşer ve aşere ve yine Kur'an-ı Kerim'de bize haber verilen kimseler, cennetlik olduğu haber verilen kimselerin dışında hiç kimsenin kendisinin kurtulduğu sabit değildir. Ta ki başkasını kurtarsın. Beyler hak ve reca olur. Hatta İslami hizmetlerde en önde giden kimse Allah muhafaza etsin. Ayağı kayabilir. Bu mümkün Onun için önde olmak, arkada olmak değil, iflası ve İslam'ı iyi korumak. Ve mutlaka o noktaya dikkat etmek şart.